Şubat ayının ilk haftaları biraz daha böyle içe dönük e, hissettiğiniz, biraz depresif hissettiğiniz, korku ve kaygılarınızın tetiklendiği bir süreç olabilir. Bunun dışında bazılarının hastane ve yatarak e, tedavi gündemleri olabilir. Kendileri veya ailelerinden birisi sebebiyle hastane gündemleri olabilir. Yine bazıları için yurt dışı potansiyeli e, söz konusu olabileceği gibi bazı projelerinizin hazırlık evresi de olabilir. Şubat'ın ilk haftası itibariyle e, yine dış görünüşünüze sizler de odaklanıyor olacaksınız. Şubat'ın sonuna kadar imajınızı yenilemek isteyebilirsiniz. Burada bir de e, şimdiye kadar yapmadığınız e, bir imaj yapmak isteyebilirsiniz. Daha sıra dışı olabilirsiniz. Evet, ticari faaliyetler, yaşam alanlarınız konusunda yeni fırsatlarla karşılaştığınız bir süreç olabilir. on iki on altı Şubat tarihleri kaza ve yaralanmalara açık olduğunuz bu süreçte dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle iletişimsel krizler ve problemler yaşayabilirsiniz. on dokuz Şubat tarihi itibariyle maddi konular bir ay boyunca önem kazanacak. E, ayın yirmisi itibariyle de ay sonuna kadar ekstra gelirler, eş geliri, miras, nafaka, e, ödemeler, e, alım satım konuları e, gündemleriniz olabilir. Biraz burada böyle bir şey sahiplenmek isteyebilirsiniz ya da bir yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Bunun e, için de oturup böyle bir plan yapabilirsiniz. Artık işte harcamalarımızı kısıtlamamız gerekir diye düşünebilirsiniz. Size de güzel bir ay e, olmasını diliyorum.